Ayşen Çakırcı bağırsak kanseri rahatsızlığı yaşıyordu. Tıbbi destekten olumlu sonuç alamayınca bitkilerden sadece 3 ay kullandı ve sağlığında olumlu gelişmeler görüldü.
2004 senesinde bağırsak kanseri teşhisi konuldu. Şikayetim kanama, iştahsızlık, ishal, kanım düşüklüğü. Hastaneye gittim. Ameliyat teşhisi konuldu. Tıbbı tedavi yok denildi. İlaç tedavisi yok denildi. Ameliyat oldum 2004 senesinde ama yine belirdi. Bitkileri 3 ay kullandım. İştahsızlığım geçti. İshalim geçti. Bitki ürünlerini kullandıktan sonra şikayetlerim bitti. Daha önce 7 tane kitle vardı. Ürünleri kullandıktan sonra 2'ye düştü. Zayıftım ama şu anda iyiyim. Herkese tavsiye ederim.